Bahar gelmeden rengin solmadan,
Ayrılık yerine
Ayrılık yerinde kapınıp gittin. Gittin de benim de belimi büktün.
şimdi dokunsalar ağlayacağım.
Ayrılık yerinde kapanacağım.
Nasılsın deseler ağlayacağım.
Şimdi
Dokunsalar ağlayacağım. Ardından karalar bağlayacağım.
Nasılsın
Deseler ağlayacağım. Şimdi şu halime gözlerim ağlar.
Ellerim simsiyah saçımı yolar.
Şimdi şu halime gözlerim ağlar.
Ellerim simsiyah saçımı yolar.
Sinan hoş geldin. Türkiye'ye selamlar.
Gözlerim maziye dalar da
Ağlar. Ayrılık yerinde kapını
Teyze sana söylüyorlar.
Gittin de
Evet, Naciye bunu seviyor, evet.
belimi büktün.
Şimdi dokunsalar ağlayacağım.
Ardında karalar bağlayacağım.
Nasılsın deseler ağlayacağım.
Şimdi dokunsalar ağlayacağım. Ardından karalar bağlayacağım. Nasılsın
Deseler ağlayacağım. Naciye gel gel.